Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yanlışlıkla bir dosyayı kalıcı olarak sildiyseniz veya format atıp pişman olduysanız, bu dosyaları tamamen ücretsiz ve reklamsız bir şekilde nasıl geri getireceğinizi gösteriyorum. Şu an yapacağınız en büyük hata, o diske yeni bir şey kaydetmek. Sakın sildiğiniz dosyanın olduğu diske yeni şeyler kaydetmeyin. Çünkü yeni gelen her veri, silinen dosyanın üzerine yazar ve onu sonsuza kadar yok edebilir. Panik yapmayın. Bilgisayarı kenara bırakın ve beni dikkatlice izleyin. Bazı ücretli uygulamalar bu iş için aylık kırk dolar abonelik satıyor. Biz beş kuruş ödemeden tamamen ücretsiz ve güvenli bir yöntemle dosyaları geri getireceğiz. Hemen işe başlayalım. Videonun açıklama kısmından size vereceğim QPhotoRec TestDisk uygulamasını silinen dosyaların olduğu diskten başka bir diske direkt olarak indirin. Bu önemli, aynı sürücü olmayacak. Çıkan site biraz eski görünebilir, korkmayın. Burası veri kurtarmanın kalesidir. Bu sağ taraftan son sürümü tıklayıp indirin.
İnen dosya bir zip klasörüdür. Dosya indikten sonra sağ tıklayıp zip dosyasından çıkartın. Yeni klasörün içine girin. Bakın burası çok önemli. Bu programın kurulumu yok. Sadece indirdiğimiz klasörü dışarı çıkartıyoruz. Klasörün içine girdikten sonra bu göstermiş olduğum qphotorec win nokta exe dosyasını bulun, sağ tıklayın ve yönetici olarak çalıştır deyin. Karşınıza uygulamanın arayüzü çıkacak.
Arayüz basit. İlk iş olarak en üstteki kutucuktan verilerinizin silindiği diski veya kurtarma yapacağınız U S B belleği seçin. Hemen sol alt tarafta File System Type var. Burası önemli. Eğer Windows kullanıyorsanız ya da U S B bellek, S D kart gibi harici bir cihazı kurtarıyorsanız, ilk sıradaki FAT, N T F S, H F S Plus seçeneğini işaretleyin. İkinci seçenek olan ext iki, ext üç sadece Linux sistem diskleri içindir. Kafanızı karıştırmasın. Biz ilk seçenekten devam ediyoruz.
Bu seçimi yaptıktan sonra ekranın alt orta kısmından dosya formatları butonuna basıp sadece aradığınız dosya türünü seçerek taramayı hızlandırabilirsiniz. Yani bir resim dosyası sildiyseniz JPEG ve P N G dosyasını seçmelisiniz. Hangi türde dosya silindiyse aynı uzantıyı seçmelisiniz. Eğer uzantıyı bilmiyorsanız tüm hepsi seçili olmalıdır. Ancak o zaman tarama çok uzun sürecektir.
Taramayı başlatmadan önce bu kurtaracağımız dosyaları rastgele kurtarmıyoruz. Onun için bir klasör seçmemiz lazım. Sağ taraftan göz at butonuna basın. Burada yine hata yapmayın. Kurtarmaya çalıştığımız veriyi yine aynı diskin içine kaydetmeyin. Yani D sürücüsünden bir dosya sildiyseniz C sürücüsüne kaydedin. Diğer diske yeni kurtarılanlar isimli klasör açın ve onu seçin. Daha sonra Search yani ara butonuna basıp beklemeye başlayın. QPhotoRec diskinizin en derinliklerini tarayacaktır. İşlem bittiğinde yeni açtığınız klasöre gidin.
Klasörün içinde recapdir nokta bir, recapdir nokta iki gibi yeni klasörler oluşacak. İçine girdiğinizde şaşırmayın. Dosya isimleri F beş kırk üç yirmi nokta J P G gibi saçma sapan harflerden oluşabilir. Bu normaldir. Çünkü adres defteri yandı. Yani silinen dosyaların isimleri gitti ama kendileri geri geldi. Dosyaları açın. Fotoğraflarınızın, belgelerinizin sapasağlam geri geldiğini göreceksiniz. Şimdi yapmanız gereken sadece yeni bir isim vermek. Gördüğünüz gibi beş kuruş ödemeden, reklam izlemeden verilerinizi kurtardık. Geçmiş olsun. Eğer işimize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.